İzmir Büyükşehir Belediyesi Urla Kumdenizi bölgesinde yaptığı plaj ve sahil düzenlemesinin önemli bir bölümünü bitirdi. sekiz yüz metre uzunluğundaki ve kırk bin metrekarelik alanı kapsayan sahili yepyeni modern bir görünüme kavuşturacak çalışmaların Eylül ayı başında tamamlanması planlanıyor.
Urla'nın Atatürk Mahallesi'nde yer alan ve Kumdenizi olarak bilinen bölgede plaj, yol, tretuar, yürüyüş yolu ve bisiklet yolu çalışmaları başladı. Urla sahilini canlandıracak projede aydınlatmaları ve peyzajı ile birlikte tasarlanmış sekiz metre genişliğinde yürüyüş yolu, sahili boydan boya geçen ve bir sonraki adımda Urla merkeze ulaşacak bisiklet yolu ve bisiklet kiralama noktası da yer alıyor. Kum denizine gelen vatandaşların denize daha rahat girebilmesi için sahile çok sayıda soyunma kabini ve duşlar, kendi kendini temizleyen otomatik tuvaletler konulacak. Engelli vatandaşların denize girmesine olanak tanıyacak özel aparatların bulunacağı plajda yeme içme ihtiyacına hizmet edecek büfeler, geniş ve gölgelikli dinlenme mekanları, özel tasarlanmış oturma elemanları ve kentsel mobilyalar yerleştirilecek. Mevcut dere üzerindeki eski yaya köprüsü de yenilenecek. Ayrıca yine bu proje kapsamında su oyunları parkı yapılarak küçük yaş grubundaki miniklerin güvenli bir şekilde havuz keyfi yaşaması sağlanacak. Sportif faaliyetlerde bulunulabilmesi için voleybol sahalarıyla tırmanma iplerinin bulunduğu alanlar oluşturulacak. Eylül ayı başında tamamlanması planlanan çalışmalarla birlikte turistik ilçe yeni bir plaja daha kavuşmuş olacak. Bölgenin toplam maliyeti ise altı buçuk milyon Türk lirasını bulacak.
Güzelbahçe Belediyesi'nin düzenlediği